Şimdi İranlı bir hocanın, bir ayetullah'ın bir fetvası yayınlanmış. Bugün bana da sordular. Efendim ben kısaca okuyayım. Bir fetva vermiş. Demiş ki bu ayetullah isim lakaplı din adamı İranlı demiş ki efendim, oruç tutup fakat susuzluğa dayanamayanlar susuzluklarını giderecek kadar su içebilirler. Böyle bir durumda oruç bozulmaz, kaza yapmaya da gerek yok. Ne diyorsunuz? Gülüyorsunuz tabii, gülüyorsunuz, doğru yapıyorsunuz. Efendim oruç tabii bilmeden söylemiş, yanlış yapmış. Bu cahilce bir fetva, doğru bir fetva değil. Ben diğer ayetullahların, yani İran'daki diğer alimlerin bu fetvaya evet diyeceklerine inanmıyorum. Ama bir kısmının maalesef bu şekilde çok korkunç hataları var. Özellikle İran'dan bazı hoca efendilerin, bütün hocalar için söylemiyorum, hiçbir zaman söylemem, genelleme yapmam. Sahabe-i kiramın bir kısmı hakkındaki yanlış sözleri İslam ümmetinin tümünü rahatsız ediyor. Biz bütün sahabi başımızın üstündedir. Efendim Ehl-i Beyt başımızın üzerindedir. Bizim şerefimizdir. Ama diğer hiçbir sahabiye en küçük bir söz nakledilmesini, en küçük bir saygısızlığa bizim tahammül etmemiz mümkün değil. Bütün sahabi Hazreti Muhammed'i görmüş her sahabi bizim için baş tacıdır. Biz olaya böyle bakıyoruz. Onu da bilmeleri gerekiyor. Efendim bu fetva doğru değil.